Yavrucuğum kimdir bu Balkan devletleri? Kim midir? Vallahi bu konuda çeşitli söylentiler vardır. Aslında kim oldukları belli değildir. Ne diyor bu hocam? Hep belli değilmiş. Belli olmayan ne? Balkan devletleri canım. Bu devletler gayet geniş olur. Ee, kaç tanedir? Oo çok kalabalıktır. 30-40 tane kadar vardır. Hocam 30-40 diyor. Olur mu efendim? Ben söyledim. 100-150 tanedir diye. Bazen 200'e kadar çıktığı görülmüştür. Ne anlatıyor bu? Vallahi gayet iyi anlatıyor. Aferin Şaban. Savaşa gel savaşa! Hayrola savaş mı çıktı? Allah korusun hemen gidip ekmek alayım! Oğlum Balkan savaşı Balkan! Ha Balkan savaşı! Bu çok müthiş bir savaştı, ortalığı kan götürüyordu, yaralılar inim inim inliyorlardı! Allah zavallılar, bari biri çıksa da şunları hastaneye götürsün! Bırakın hastaneyi, savaşa devam! Hastaneyi bırakıp savaşa devam ettiler, çocuklar ortalıkta perişan baba baba diye bağırıyorlardı! <laughs> Vay yavrularım, Birden atlılar çocukların üzerine dört nala gelmeye başladılar. Ç çekin, çekin çocukları aradan! Çekemiyorum, atlılar geliyor. Kim koydu o çocukları savaşa? Vallahi ben koymadım ya! Ben size demedim mi çocukları savaşa sokmayın diye! Bakın şunlara Mahmut Paşa! Yani Paşa Mahmut! Şey, Hoca Paşa! Paşam, paşam! Bu Balkan Savaşı'nda çocuklarla paşalar birbirine çok karıştı. Mahmut Paşa! Şey, Mahmut! Ay, eyvah, fenalaşıyorum! Ne zaman bu sınıfa gelsem bana bir şeyler oluyor. Müsaadenizle!